Saygıdeğer konuklar, bilohan TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz.
Tamam, benle oynuyor. Güzel. Güzel güzel güzel. Burak ilk maç öyle yapacağız gibi görünüyor.
Direkt maviden başlayın abi istersen.
Adam orada bekliyor. Şuradan bir görüş alayım. Baskın yemeyelim. Ya Silvana. Küçüğümü niye alıyorsun ya?
Ben de tam onu diyecektim. Küçüğüm aldı diye.
Akdeniz aşağıda.
Yoldayım.
Oğlum.
Lunox öldü.
Hadi adam. Akdeniz almış bu.
İçeriye göz atmak ister misin?
Bro çekil de adamın canını göreyim.
Bana melodi gibi geliyor.
Lan dur.
Ben aşağıya gidiyorum ya.
Oğlum bir çekil lan, canını göreyim şunun. Şşş. Oğlum 4 olamadım bizim mal şey aldı diye.
Harika bir beste.
Flash'a ne gerek var aslanım. Bu adam stack alsın, stack alsın.
Şey almak için abi. Stack almak için. Onu da Q'yle kesti ya. Onda da stack almak için yaptı onu. Gel abi.
Şimdi karşıda 4 AP var. Benim MR botu şart oldu.
İçeriye göz atmak ister misin?
Bunlar bizi ayıktı.
Benim gidiyorum.
Bekleyin isterseniz.
Hadi daha
Aha Turtle'a girdi.
O ne özgüven yiğidim.
İçeriye göz atmak ister misin?
Gördüm Gus'u. 4 olamamış. Buraya çek bro. Çek buraya çek. Oğlum kaptırırsak. Lunox'un sarısı var. Sarısı var. Görünme Silvana. Ben Blue'ya gidiyorum ya, dur. Lunox'u gördüm. Sarısını aldın mı onun?
Abi bilmiyorum. Ben şey yapmadım ona.
Öldü. Bu da sattı. Buradan da Claude'u keseriz.
Gelmeyecek gibi aynen. Buradan kulenin vurması çok saçma ya.
Evet. Bazen vuruyor, bazen vurmuyor.
O hareket hızına bağlı abi.
Şuradan kritiğimi vurayım.
Hareket hızın yoksa vuruyor. Eyvah geliyor geliyor.
Karina'yı gördüm. Yok, giremez sana.
Bana melodi gibi geliyor.
Güzel.
Leşim için harika bir beste.
Al onu sen. Stack lazım sana. Karina geliyor. Beni teklemesin.
Ha, bana yardım var mı?
Gir buradan. Gel. Tamam. Kaçtın zaten. Gel Aldo, stack al. Stack al. Stack al.
Karina, Karina %15 can abi.
Ultim yok ki.
Leşim için harika bir beste.
Lan yenilenme bastım ya. Aldos tanklayacak sandım. Oğlum vallahi Erdem ne zamandır yayın açamıyoruz ya. Dur şimdi dur. Chat'e dönemem. Turtle'ı kaptırmak istemiyorum.
Bana melodi gibi geliyor.
Öldü mü lan o diyecektim. Ölmüş. Gusion ne alemde? Acep. Bana ufak bir MS girmiyor desem yalan olur.
Aa,
Öldü bu.
aynen. Sattı.
Baba Blue'ya bekle beni. Dur şu adam öldü.
Kralın çığlıkları bana melodi gibi geliyor.
Neyse ondan sonra dur dedim. Şimdi onu yapmayayım. Başka video yaptıydım.
Harika bir beste.
Ondan sonra yapacağım. Yani bir iki güne gelir. Bu adam ne alemde? Bu adam da kasmış ha.
İster misin?
Kim abi?
Saldır diyor. Saldırıyorum. Tamam geri çekil. Abi şaka mısın? Canlara bak ya. Ultim de yok ki.
Ult is not ready.
Oğlum bu arada ben oyunu unutmuşum lan. O iki gün oyunu oynamadık. Oyun oynamayı unutmuşum ya. Şaka yapmıyorum ha. Takip edemiyorum oyunu. Turtle buff'ım varken TF yapmamız lazım.
Bence sur vermeleri lazım abi.
Kaçmayı aklına bile getir.
Onun sarısı var ya, sarısını alsam keserim onu.
Sarısını az önce kullanmıştı da gelmişti.
Kullanmış mıydı? Karina arkada.
Melodi gibi geliyor.
Gusion gerçekten bana girmeyi düşünmüyorsun değil mi? Gel. Gel bekliyorum.
Alo.
Oy ne vurdum la.
Bir beste.
Çıkabilecek mi helalsin? Skor vermeleri lazım.
Lan geri çekil atma, kafanı kırarım senin ha. Saldır diye biz attık sana zaten. En sevmediğim şeydir biliyor musun?
İster misin?
Adama zaten saldırı atıyoruz hani salacağız diye. Adam da gelmiş geri çekil atıyor.
Ölüm çığlıkları bana melodi gibi gelir.
Kanka selamünaleyküm de bir tık öldün gibi ya. Ayda sattım. Güzel sattım çünkü sarısını görmedim. Neyse bir çete dönelim oğlum. Çete dönmek için öldüm ya. Her zaman şey düşünmeyin. Özlemişiz yani.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Video eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Yayınlara bekliyorum. Hoşça kalın.